Kaç bigudi gidiyor kafana?
Benim mi?
Ha, bugün gidersem Antep'ine alayım mı dondurma sana?
Aman yemeyeyim şimdi artık.
İyi.
Korkuyorum. Biraz, biraz azaldı gibi.
Ama anne iyisin ha. Evet.
Oluyor da.
Anne geldiğimden beri bir kere olmadı.
Evet, evet.
Şükür.
Şükür, şükür diyorum ben de.
Ha. O ilacın tesirini alıyor bu.
Hangi ilacı?
O ilacı şey yapıyor işte. Her daim bunu kullanacak halin yok. Çok uyduruk. Bayağı eskiden daha düzgün sarardım.
Bilmiyorum Aydın. Ben kendimden geçmişim.
Uyduruk. Uyduruk sarıyorsun.
Ha, uyduruk.
Aa, ojelerini çıkarmışsın.
Sıyrıldı hepsi.
Ha, niye öyle oje durmaz mı böyle bir hafta 10 gün?
Ayol kırmızı hemen çıkıyor, Allah kahretsin.
Sen de başka beyaz daha açık renk yaptıraydın.
İşte açık, kendim sürerim, bir sürü oje var. Açık renk sürerim.
Becerebiliyor musun?
Ha, beceriyorum.
Ha.